Aslında e, küçük dediğimiz, yani Türk basketbolunun geleneksel gelişmesine e, katkı yapacak olan en önemli bir gerçek var ki küçük dediğimiz takımların büyüklere kafa tutması. Bu da nasıl olacak? İşte o takımı e, takım gibi takım yapmak önemli. Yani her şeyini yabancıya güvenip yabancının kalitesi gelecek hazıra konmamak lazım. Yani bu işte ne yapılıyorsa işte buyurun Beşiktaş örneği. yedi kişiyle aslanlar gibi bütün şartlar aleyhine diyelim. İdmana çıkan çıkmayan ama o kadar o güzel birlikteliği sağlamış ki antrenöre bile kenarda oturup e, izlemek kalıyor.
Maçı rahat rahat seyredin.
İşte bu bir örnek yani.
Peki.
Buradan çok çıkarılacak dersler var. Şimdi Bornova bir geldi, kararlı geldiğini belli etti. Hoş geldi diyelim. E, süper geldi. Yani e, ve bu ligde kalıcı olarak geldi. Çok kısa sürede biraz önce dediğim gibi takım olmayı başardılar. Becerilerini genç ve yabancı oyuncularıyla karıştırarak sahaya çok e, olumlu bir basketbol e, düzeninde oynuyorlar. Yani kendilerine yendikçe şimdi şu anda ligde herhalde üçüncü sırada falan, değil mi?
Üçüncü sırada, evet. E, ligde dördüncü sırada olan bir başka takım var. O da geçen yıl ikinci ligden gelen e, birinci ligin e, bir zamanların en e, etkili takımlarından Tofaş. Ve Tofaş bu hafta kendi evinde Erdemirspor'la oynayacak. Geçen hafta Erdemirspor'u seyretme imkanını buldunuz. Erdemir uzun bir aradan sonra galibiyete de kavuştu orada. E, o maçı nasıl görüyorsunuz?
Ee, şimdi geçen hafta Erdemir Karşıyaka'yı e, kolay götürdüğü bir maçı çok zora sokarak kazandı. Ee, özellikle son üç dakikada e, basketbol sahalarında az görünen olaylar oldu. Yani üç dakikada yirmi altı sayı gibi bir referans oldu. yirmi altı sayı yedi e, Erdemir. Hatta kırk saniyede dört tane üçlük yedi e, Galatasaray, Karşıyaka'nın oyun kurucusundan. Karşıyaka da maçı bırakmıştı, inanmıyordu. Yani on beş sayı falandı e, son bir buçuk dakika. Ama birden maç son saniye maçı oldu. E, orada işte e, kenardan gelen Funk'ın faulleriyle e, maçı kazandılar. Tabii çok stresliydiler. Yani çünkü üçte sıfırın verdiği bir stres vardı Erdemir'de.
Az önce bahsettiğimiz şey, oyna oyna e, kaybet.
Aynen öyle. Acaba mı falana geldi son iki üç dakika. Ama tabii oraya gelmemesi lazım. Yani sonuçta on yedi sayılık bir fark. E, oyuncular da orada biraz bana göre e, gevşediler. Yani nasıl aldık maçı falan gibi. E, öbür tarafında kaybedeceği bir şey yoktu. Bir oyuncu çıktı orada kırk saniyede dört tane üçlük soktu. Şimdi Tofaş'a gelince, e, şimdi tabii Erdemir bu şeyi attı üzerinden şu anda. E, stresi attı ve şu anda bir rahat e, bir şekilde Bursa'dalar.
O stres gitti bir şekilde.
E, Tofaş da e, haftanın sürprizini yaptı geçen hafta. Kepez'i, sorunlu Kepez'i, kadrosu çok iyi olan ama maddi sıkıntılar yaşayan Kepez'i Deplasmanda yendi.
yetmiş dört altmış altı.
Ve e, birkaç kere yakalanmasına rağmen comeback yapabildiler. Yani yakalanıp da geri dönüş yapmak kolay bir olay değil.
Geri dönüşü olabilir.
Onu da başardılar deplasmanda. Bu anlamda çok iyi iş yaptılar geçen hafta. E, bu hafta bana göre e, gene söylüyorum. Yani Erdemir'in her hafta aynı şeyi söylüyorum <laughs> Erdemir'le ilgili. E, Hakan'la Leon'un oynayacağı pick and roll'leri karşı taraf çok iyi bir e, önlem alırsa Erdemir sıkıntı yaşayabilir. Ancak bu hafta, geçtiğimiz hafta mesela Hakan e, üç dört sayı mı ne attı yanlış hatırlamıyorsam ama on dört sayı, on dört asisti var. Yani on dört asist yapıyor.
Atmadı ama attırdı.
Yani neredeyse karşı tarafın e, yapacağı asistleri yapıyor. O yüzden bu ikilinin oynayacağı oyunlar çok önemli. Bir de Tofaş artık e, oyun, tabii genç bir takım. E, geçen seneki kadroyu koruyan bir takım. E, sistemi yavaş yavaş oturttuğunu düşünüyorum ki e, sonuçta Kepez maçını izleyemedik. E, sadece istatistiklere göre konuşuyoruz. Ama sonuçta e, sistem oturmaya başladı. E, kolay bir deplasman olmayacak Erdemir için ama Erdemir sanki biraz daha ağır basıyor diyebilirim.
Peki Türkay abi, Ankara'daki Telekom e, Aliağa Petkim maçına gelelim isterseniz. Telekom e, burada gerçekten güzel bir oyunla Efes Pilsen'i mağlup etti. E, Aliağa Petkim e, ligin alt sıralarına yakın bir takım. E, ama orada da e, <laughs> antrenör fark, e, faktörü her zaman için ön planda. E, nasıl görüyorsunuz Türk Telekom Aliağa Petkim maçını?
Mersin yendiler var.
Valla şimdi öncelikle tabii ki Telekom şöyle kağıt üstüne baktığımızda Telekom çok ağır basıyor. Her bakımdan yani kadronun çok derin bir kadronun alternatifi olan oyuncuların bir kadrosu. Yani çok üst düzeyde oynamasalar bile, tavan yapmasalar bile ben Ala'yı yeneceklerini düşünüyorum. Ama tabii sahaya çıkmadan, sahaya mücadele etmeden, bir şeyler koymadan da bu işler olmuyor. Geçen sene, geçen haftaki Telekom eğer aynı bıraktığı yerden devam edecekse o zaman Ala'nın buradan alacağı galibiyet sürpriz olmaz.
Basketbolda her şey olur.
Onun için e, Telekom'un gerekli dersleri çıkartıp hava atışıyla dediğimiz oyun başlangıcından itibaren tek yürek olması lazım bu takımın. Ya bir türlü ben bu takımı çözemedim. Her şey var. Yani yok yok. O kadar ki yani her sene bir takım kuruluyor. Gidenler, gelenler, işte dediğim gibi biraz önce Beşiktaş'a beş tane oyuncu gitti.
Bir de e,
E Beşiktaş tersine bir şey oluyor. Yani nasıl oluyor anlamadım.
hayır Telekom bir de çok e, ana kadroyu da bozmadı aslında. Yani bazı oyuncular da ana oyuncular var. Buna rağmen kaliteli takviyeler yapıldı. E, yani hani yepyeni bir takım kurarsın, sıfırdan kurarsın. O zaman bir geçiş dönemi diyebiliriz ama ana kadroyu e, duruyor gibi sonuçta.
İyi takviyeler oldu ama.
Yani iyi takviyeler oldu. Mesela diyorum ya e, Dudley'nin, yani hafta boyunca insanlar espriler yapıyor artık. Dudley Türk oldu. Ne oldu Dudley? Yani Ersin Dağlı oldu.
Yani Türkleşti falan hani kötü anlamda. Ne oluyor yani gevşemeye mi başladı gibi. Çünkü yabancı statüsünden çıktı artık Türk statüsünde oynuyor. Yani bu da çok büyük bir avantaj.
Beş yabancılı oynuyor yani.
Yani çok büyük bir avantaj. Yani e, ve bu bahsettiğimiz oyuncu son yılların en iyi pivotlarından biri.
Beş yabancılı oynamak ne demek?
Bu arada bu isim değiştirmeler konusunda benim hatırladığım komik şeyler de var. Mesela Ricky O'Neil Winslow'u biz Kartal Fırıncıoğlu yapmıştık. Mirko Milicevic, Muhammed Onar, Henry Turner'ı da Hakkı Uzun yapmıştık. Böyle en, enteresan şeyler de oldu.
Ha bir de yani şeye de benzemiyor. Yani e, ne bileyim İngilizce'deki kelime anlamına da biraz yapabiliyor.
Yapısına da benziyor ama tamamen bir şey, öyle bir şey. Yani bu hep benim
Şimdi ben ilk
Harfler çoğunlukta.
aklıma takılan
ilk şimdi Ersin Dağlı'yı görünce internetten takip ediyorum Telekom'u. Tabii ya dedim bu genç oyuncu mu falan dedim.
yeni bir oyuncu olarak düşündünüz değil mi?
Yani Ersin Dağlı.
Illinois doğumlu genç oyuncu. Bağrından yetişmiş.
Şimdi internetten takip edince maçı anlayamıyorsun tabii.
Hızlandırılmış.
Ersin Dağlı bir de kötü oynuyor.